Sen bizim dağları bilmezsin gülüm, hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün, hele yaylalara çıkılsın da gör. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde, kanılar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde, hele bir ekinler ekilsin de gör. Görmedin sen bizim mavi suları, karlar eriyince kırar yuları. Köpük olur beyaz, sel olur sarı, hele taştan taşa dökülsün de gör.
Komple altı bin dokuz yüz.
Sen bizim köyleri görmedin ki hiç, yolları toz, çamur, evleri kerpiç.
Bu da bizim tam samanlık.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Boğazpınar mahallesindeyiz. Burada altı bin dokuz yüz metrekare iki tapudan oluşan iki bin beş yüz metrekare alan ev, bahçeli ev diye yazıyor. Hemen bitişiğinde yan yana dört bin dört yüz metrekare bir tarlası mevcut. Yani burayı alan kişi köyün içerisinde altı bin dokuz yüz metrekare, e, tarlası, arsası olacak ve içinde evler var. Evleri de göstereceğiz. Evler eski yapılar, betonarme ama tabii eski, biraz masraf var.
Neredesin ha?
Güzel bir alanı var. Çamlığa dayanı. Bakın üst tarafları çam fıstığı ve bu tarlada, bu arsada çamlığa dayalı. Yani köyün üstünde, köyün üstünde olması bu da çok önemli. Onu da özellikle söyleyeyim. Köyün en üstünde oluyor ve havadar konumda. Şimdi tarla alanımızı, arsa alanımızın genişliğini gösterelim. Burada damlar var. Bakın burada samanlık, dam artık ne olarak kullanılırsa piriketten yapılmış. Sağlam. Şöyle bir içini gösterelim.
Bir, bir çatlık işte orası bu.
Bakın burada önceden bir yangın olmuş. Burası yanmış. Bir tadilat gerekiyor çatı kısmında. Şuralar sağlam. Orası kapalı.
Bakabilirim. Ama şöyle anahtarı getireyim.
Değil mi?
Bakmak ister misiniz?
Tamam. Yok, gerek yok.
Dolu içi zaten.
Gerek yok ya. Evet. Tarla alanımız yukarıya kadar gidiyor değil mi?
Evet.
O çamlığa dayanıyor.
Daha yukarı çat.
Bakın.
Yol var orada. Yol, yol var.
Burası resmi yol. Bu yol bakın yanından yol yukarıya doğru çıkıyor.
Yol, tarlanın öbür başında da yol. Öbür başında yol.
Evet bakın.
İki taraf yol.
Yerimiz Çamların oraya kadar çıkıyor. Yine buradaki çalılıklar sınır bu şekilde. iki bin beş yüz metrekarelik alan şuralar, şu, şuralarda kapsıyor. Yani evin bu üst kısmı şuralara kadar iki bin beş yüz metreyi kapsıyor ev alanını. Hemen bitişiğindeki tarlada dört bin dört yüz metrekare yan yana. Bu da böyle bu alanı kapsıyor ve onun önü de bakın olduğu gibi yol. Hani burayı ayrı orayı ayrı kullanacağım derseniz oradan da yoldan giriş yapabilirsiniz dört bin dört yüze. Yani böyle hayvancılık yapmak isteyenler, meyvacılık yapmak isteyenler, küçük bir çiftliğim, köyün içerisinde bir çiftliğim olsun, büyük bir tarlam, arsam olsun diyenler için çok ideal. Çünkü çoğu müşterilerimiz böyle köyün içinde üç beş dönüm yer istiyorlar. Köyün içinde olsun diyorlar. Elektriği suyu olsun diyorlar. İşte hazır eviniz var ve altı bin dokuz yüz metrekare arsanız var. Suyunuz, elektriğiniz var. Güzel bir doğası var. Çamların hemen dibinde, e, köyün üstünde, havadar konumda. Bakın köyün ana yeri aşağıda kalıyor. Burası tam böyle tepe noktasında, hafiften böyle tepe noktasında evimiz. Bakın tuğladan kolonlu, kirişli yapılmış belli. Tabii e, biraz masraf var. Göstereceğiz şimdi evi. Çatı kısmı, bakın damın yanan kısmı burası. Birkaç sene önce burası yanmış. Buraya bir tadilat gerekiyor ama bakın direkleri, kolonları piriketle yapılmış, sağlam. Sadece şu kısım kaldırılacak, yeniden tadilat yapılacak. Evet. Şimdi
Bugüne kadar doğru. Bu doğru.
buraya kadar değil mi? Tamam.
Abi.
Sınırlarını gösterdik. Evet, güzel bir alanımız var. Geniş bir bahçemiz var. Burayı da ayırmalarının nedeni buraya belki hani orayla karışmasın, orayı kiraya vermişler.
Yani kiraya verdik. Bu çocuğa verdik.
Buraya da işte ıvır zıvır bir şey, kavun karpuz ekmek için burayı böyle ayırmışlar, hayvan girmesin diye.
Kavun karpuz ek. Belli zaten bak. Kavun, karpuz şeylerini çekebilirsin bak belli.
Evet.
Orada kabak vardı.
Tamam, oralara çok girmeye gerek yok.
Ya girmeyin zaten.
Evimizin bu kısmında bir çeşme var. Arka kısmı şöyle bakın, uydu burada bu şekilde. Burası güney oluyor, değil mi? Uydu güneye çevriliyor genelde.
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Evet. Güney artık uydudan. Ha, önceden eski usulde karınca yuvaları, değil mi? <laughs> Ee, şeyden bir de gökteki yıldızdan anlıyorduk. Şimdi uydudan da <laughs> anlıyoruz. Secde tarafı yani. <laughs>
Evet.
E bu sadece, sadece buradaydı. Bahçe Bir de bahçe kısmı.
Evet, bakın evin balkon alanı, buradan kapısı da var.
Ama bu yanmadı ya lamba.
Odadan çıkılıyor. Burası balkonu. Şuradan gösterdim mi?
Evet abi.
Bakın sokağa aşağı kadar parke taşı var da buralara parke taşı daha henüz yapmamışlar. Sağlam bir yol. Biraz çamur oluyor. Evin ön cephesi. Bakın burası bu şekilde. Şu kısımlar bir bakım isteyecek. Efendim bir de yerler e, parke falan yapılmamış. Onları da gösterelim şimdi. Bu yol böyle devam ediyor. Bakın elektriği falan, altyapısı, suyu, her şeyi bağlı vaziyette. Buraya bir beton atılmış. Evet, şimdi evin içine doğru giriyoruz. Böyle evin kapısının önüne şöyle bir indirme yapılmış. Yani bu böyle yerlerde şart böyle bir şey. Sen de kapat diyoruz ya.
Tabii. Evet, biz de kapatmak istiyoruz.
Yağmur mağmur iyi oluyor. Bakın böyle giriş bir alanı var.
Burası patlamış yani.
Demir bir kapısı var.
Burası patlamış.
Ha? Evet, burası belli. Sonradan ekleme yerleri patlamış. Burada masraf. Bakın burada çatlaklar var. Evin giriş alanı. Ne yapılacak? Burada camlar, e, ahşap camlar. Yerler seramik veya parke yapılabilir. Burası tadilat yapılabilir. Bu kısım içeride kaldığı için oynanmaz. Yerler bakın şap atılmış. Bu şekilde kalmış. Kilim serilmiş. Buralara bir parke yapılır. Efendim güzel bir badana boya yapılır. Kapılar istenirse değişir, istenirse efendim boyanır. Buraya bir seramik yapılmış.
Çift tuvalet, çift tuvalet, banyo tuvalet.
Çift tuvalet banyosu. Bakın banyo eski usul. Burada hem e, ısıtma şofbeni var.
Sohbet.
Burada yıkanıyorsunuz. Burada ayrıca bir e, işte alafranga tuvaleti var. Bir de ayrı bir de alaturka var böyle. Şurayı da göster. Evet, bir de alaturka tuvaleti var. Yine burada bir odası var. Yatak odası. Bakın camlar yine ahşap doğrama. Buradan bahçe alanına bakıyor. Bahçemizin sınırı buradan böyle karşıya doğru, yukarı çalıların oraya doğru olan kısım. Burası iki bin beş yüz metrelik alan yukarıya doğru gidiyor. Oradan sonra dört bin dört yüz devamında altı bin dokuz yüz metrekarelik alan. Evet, yerlere parke yapılması gerekiyor. Efendim, yani tavan yüksekliği güzel, bayağı bir yüksek.
Evet.
Böyle şey değil, dar bir yer değil. Bakın bayağı bir yüksek. Yine burada bir oda, salon.
Burada yine bir oda. Bakın.
Sesi mi var şimdi?
Görüldüğü gibi çatı kısmında yani buralarda bir şey yok. Herhangi bir akması, şuyu buyu yok. Bakın buradan giriş kısmı yaptığımız yer. İlk girdiğimiz yer. Evet. Kare şeklinde bir oda. Yerler parke istiyor. Buradan balkon <laughs> hala açamadık.
Bu ne? Sinir oldum ya.
<laughs> Evet, boş ver, gösterdik dışarıdan.
Geldim. Geldim açıyordum be ya.
Tamam. Şimdi burası da mutfak.
Yalancı çıktı, çıkmaydı dedim.
Geniş bir mutfak. Mutfak dolapları güzel. Yani e, kötü değil en azından. Eski sistem. Buraya fayans yapılmış tezgah. Bu bu şekilde kullanılır. Bunda herhangi bir sorun görmüyorum ama illa da e, ben bunu kullanmam etmem diyorsanız burayı değiştirir, size kalmış ama tertemiz. Kırığı döküğü yok. Yerler parke yapılacak aynı şekilde. Camlar işte bu şekilde eski sistem.
Köy altında.
Pimapen yapılabilir. Evet.
Köy diyorum altında.
Köy altta kalıyor. Evet. Burası köyün üstünde olması nedeniyle güzel. Evet. Geniş bir mutfak. Bayağı bir geniş bir mutfak. Burayı gösterdik.
Gösterdik.
bir, iki, üç, dört.
Bir de girişte var. Üç, bir de orada. Dört tane, evet.
üç artı bir, iki tane, bir tane banyo tuvalet, bir de ayrı tuvaleti var. Geniş bir ev. Yani bayağı bir evimiz de geniş. Geniş aileler için çok ideal. Burada soba da kurulmuş. Buraya bir soba da giriş kısmına kurabilirsiniz. Evet. Değerli dostlar, şimdi drone da detaylı olarak gösterelim. altı bin dokuz yüz metrekarelik alanda, köyün üstünde, çamlığın bitişiğinde, havadar bir noktada e, mustakil bir ev burası. Tapuda ev işli. Burası satılacak. Evet. Boğazpınar Manyas'a da çok uzak değil. Yani yaklaşık yedi sekiz kilometre, dokuz kilometre mesafe var yok. Çok uzak değil. Yakın bir mahalle, büyük bir mahalle. Köyün içerisinden Manyas e, çayı geçiyor. Çay da geçiyor. Bir köprü var. Güzel bir köy görünümü var. Bu da tam köyün böyle üstünde, çamlığın bitişiğinde güzel bir yer.
Beş, Manyas'a beş kilometre.
Burası evet beş kilometre mi? Ben yedi sekiz dedim ama beş kilometre mesafede.
Yok beş.
Burada bir kedi var. Gel. Pis pis. Oy, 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 oy.
Burasını kapatayım mı?
Ha, kapat tamam.
Kapatayım mı?
Yok, ben resim çekeceğim dayı.
Ha, resim mi çekeceğim? Tamam.
Evet.
Evet, bu kedi alana bu kediyi de bedava veriyoruz değil mi?
Ah.
Alana bu kedi bedava. Bak ne kadar güzel bir kedi.
El alından.
Oh. Sizin eski kediye benziyor.
Evet.
Bu, bu arkadaşın kedisi o.
Hoş bulduk.
Bırak Deli Haydar, bırak be kardeş. Kafayı bozmaya değmez bu dünya. İster hızlı dönsün, isterse yavaş. Sen seni üzmeye değmez bu dünya. Fani diyen varsın desin, sana ne? Gönül veren gitsin versin, sana ne? Haydut vursun, hırsız yesin, sana ne? Gücenip kızmaya değmez bu dünya. Nerede kan akıtıp kavga verenler, nerede şimdi sefasını sürenler, ne götürdü kucağına girenler, bir yırtık çizmeye değmez bu dünya. Hayaller kur, tesbih tanesi farz et, hepsi de senindir otuz üç adet. Bırak kalsın orada, hiç çekme zahmet. İpliğe dizmeye değmez bu dünya. Kulpu yok ki neresinden tutasın, sana göre lokma değil yutasın. İçine gireni Allah kurtarsın, üstünde gezmeye değmez bu dünya. Gel gitme kal desem kalamazsın ki, ortadan böl desem bölemezsin ki. Git tekrar gel desem gelemezsin ki. Aldanıp azmaya değmez bu dünya. Almak, satmak, tapu senet nafile. Toplayıp yığdığın servet nafile. Sıla nafiledir, gurbet nafile. Yağmaya, tozmaya değmez bu dünya. Sınırlar çizilmiş, konulmuş yasak. Beş para etmezdi bizler olmasak. Kısmen gözyaşı, kan, kısmen kirpasak. Yıkayıp süzmeye değmez bu dünya. Senin benim ne ki, küçük mü, dar mı? Hani kimin dostu kimseye yar mı? İnsan öldürmenin manası var mı? Karınca ezmeye değmez bu dünya.
Misafirsin, misafirlik suç değil. Bakacaksan uzaktan bak, güç değil. Eti yenmez, koyun değil, koç değil. Derisin yüzmeye değmez bu dünya. Kabuktur manayı unutturmasın. Babayı, anayı unutturmasın. Boş hayal Mevla'yı unutturmasın. Tırnakla kazmaya değmez bu dünya. Arkası karanlık, önü karanlık, yarını karanlık, dünü karanlık, kendine çağırır seni karanlık. Bir küçük hüzmeye değmez bu dünya. Cazibesi özelliği yok demem, nakış nakış güzelliği yok demem, iki günde kaçar gider çok demem. Anlayıp sezmeye değmez bu dünya. Unutma ki yolcu yolunda gerek, yolcunun azığı belinde gerek, İnsanlar insanlık halinde gerek, mest olup sızmaya değmez bu dünya. Bilesin hacanım, Haydar bilesin, seni bekler soğuk mezar bilesin, ebediyet ötede var bilesin, tek satır yazmaya değmez bu dünya.